Bu da işte elektrikli Doblo'nun kuzeni elektrikli Combo. İşte Vivaro hidrojen, hidrojenli otomobiller de artık özellikle ticari araçlar alanında hayatımıza girmeye başladı. Elektrikli Corsa'nın rally versiyonu arkadaşlar. Bu da özel bir tasarım arkadaşlar. Rax Extreme isminde. Bunu Almanya'da bir yarışma düzenliyorlar. Çılgın ve havalı bir arazi aracı tasarımına yönelik bir yarışma düzenliyorlar ve o yarışmada da bir öğrencinin tasarımı, yani bu tasarım birinci oluyor ve gördüğünüz gibi bir show car olarak burada sergileniyor arkadaşlar. İşte Rax'ın Extreme versiyonu. Tabii bu show car üretilmeyecek arkadaşlar. Arkası da şu şekilde. Ve Astra Elektrik bugün buraya gelmemizin sebebi arkadaşlar. Otomobilin 3 farklı sürüş moduna göre beygiri de değişiyor. Nasıl değişiyor? Ona da şimdi örneklerle geleceğim. Eco moda aldığınızda otomobil 108 beygir güç üretiyor. Normale geçiyorum. Normal modda 136 beygir güç üretiyor. Sport moda aldığınızda da 156 beygir güç üretiyor. Yani buradaki gücü sınırlıyor modlara göre. 500 adet gelecek 2023 yılında Türkiye'de ve işte diğer elektrikli Opel'lerde olduğu gibi Astra'da internet üzerinden sadece satılacak. Astra için kapora 75.000 TL olarak belirlenmiş durumda. Evet, Almanya'dan, Berlin'den herkese merhabalar. Buraya Eylül ayında Türkiye yollarına çıkacak elektrikli Astra'yı test etmeye geldik. Yalnız şöyle bir etkinlik de var. Burada bütün Opel ürün gamının elektrikli olan modellerini de sıralamışlar. İşte karşınızda Rax Elektrik. Bunu Citroen Ami'den hatırlıyorsunuz arkadaşlar. 75 kilometre menzile sahip bir küçük mobilite aracı. Şöyle gördüğünüz gibi Ami ile logo dışında ve ufak tefek renkler dışında aynı. Onun dışında hemen burada Corsa elektrik var. Elektrikli Corsa biliyorsunuz Türkiye'de satışa çıkmıştı. Hatta sonra Corsa makyajlanmıştı. Birkaç ufak değişiklik vardı. Gördüğünüz gibi burada makyajlı haliyle birlikte elektrikli Corsa sergileniyor. Ve elektrikli Mokka arkadaşlar Türkiye'de de satışa sunuldu biliyorsunuz. Opel'in ilk elektrikli otomobillerinden biri ve bu arada Türkiye'de de çok iyi satış rakamlarına ulaştı. Hem benzinli hem de elektrikli olarak Opel Mokka ve Astra Elektrik bugün buraya gelmemizin sebebi arkadaşlar. Teknik detaylarına ve sürüş dinamiklerine videonun devamında geleceğiz. Ama şöyle bir önden göstereyim. Gördüğünüz gibi Astra'yla hiçbir farkı yok. Bir ağırlık değişimi var. 1600 kilolara kadar düşmüş. 1679 olarak hatırlıyorum. Ona da Astra incelemesinde geleceğiz. Bu da Astra'nın şarja takılabilir hibrit, yani plug-in hibrit modeli arkadaşlar. Tabii Türkiye'de plug-in hibritler çok satışa sunulmuyor. Çünkü fiyatlarından ötürü çok feasible, yani satın alınabilir bulunmuyor. Plug-in hibrit de böyle arkadaşlar. Ve Astra Sports Tourer arkadaşlar, bu da plug-in hibrit bir model ve tabii bunu da ülkemizde göremeyeceğiz büyük ihtimalle. Yine burada ne görüyoruz? Grandland görüyoruz. Grandland plug-in hibrit modeli var.
Gördüğünüz gibi. Hemen sol taraftan da ticariler başlıyor. Combo e-Life, yani Combo'nun elektriklisi arkadaşlar. Bu da bildiğiniz gibi ortak platformda üretilen bir Stellantis hafif ticarisi. İşte en son Doblo'da görmüştük benzer tasarım çizgileri. Çok ufak tasarım değişiklikleri oluyor. Bu da işte elektrikli Doblo'nun kuzeni elektrikli Combo. Hemen buraya geliyoruz. Burada da bir Zafira elektrikli var. Gördüğünüz gibi bu da Opel'in ürün gamında yer bulmuş. Yani şöyle baktığımız zaman şöyle görüyoruz. Bütün Opel'in elektrikli ürün gamı yan yana burada plug-in hibritlerle birlikte. Şöyle bir sol taraftan devam edelim. Tabi burada farklı versiyonları görüyoruz. Gördüğünüz gibi Opel Rox'ın kargo versiyonu, yani şehir içi kargo taşımacılığına yönelik versiyonu. Ona göre içindeki tasarım değişik. Mesela sağ tarafında koltuk yok. Mesela şimdi burada Combo elektrikli Van var arkadaşlar, görüyorsunuz. İşte Vivaro hidrojenli otomobiller de artık özellikle ticari araçlar alanında hayatımıza girmeye başladı. Bu da Vivaro'nun hidrojenli modeli ve elektrikli Vivaro da burada ve burada da <laughs> Opel Movano var arkadaşlar. Fiat Ducato değil. Biliyorsunuz artık Stellantis grubu çatısı altında birçok marka ortak üretimde bulunuyor arkadaşlar. Bir de şöyle ilginç bir araç göstereceğim. Corsa'nın elektrikli rally otomobili. O da burada sergileniyor. Şöyle göstereyim size. Elektrikli Corsa'nın rally versiyonu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ön tarafta bir gece farı da bulunuyor, lazer ve bu şekilde bir tasarımı var. Bir de şunu göstermek istiyorum. İşte bu Opel Rox'tan bahsetmiştik. 75 kilometre menzilli Citroen Ami'nin kardeşi. Bu da özel bir tasarım arkadaşlar. Rox Extreme isminde. Bunu Almanya'da bir yarışma düzenliyorlar. Çılgın ve havalı bir arazi aracı, elektrikli arazi aracı tasarımına yönelik bir yarışma düzenliyorlar ve o yarışmada da bir öğrencinin tasarımı, yani bu tasarım birinci oluyor ve gördüğünüz gibi bir show car olarak burada sergileniyor arkadaşlar. İşte Rox'ın Extreme versiyonu. Tabii bu show car üretilmeyecek arkadaşlar ama bu şekilde etkinliklerde sergilenecek. Arkası da şu şekilde. Böyle PlayStation oyunlarında olur ya böyle bu tarz küçük araçlar. Ona benzemiş biraz ve oldukça da havalı duruyor. Bunun içinde biraz değişiklikler var tabii Ami ve Rox'a göre. Onlara da bir bakalım. Şuradan açıyoruz kapısını. Bakın mesela normalde Ami'lerde ve Rox'larda butonludur. Burada şu şekilde bir joystick yapmışlar. Onun dışında içi de şöyle geçelim hatta içine. Onun dışında Rox Extreme'in içi de bu şekilde. Tabii şuradaki butonları da biraz değiştirmişler. Otomobile biraz havalı bir tasarım yapmışlar arkadaşımız. Birinci de olmuş. Bence çok da güzel bir araç olmuş arkadaşlar. Dediğim gibi bu araç üretilmeyecek. Sadece şov amaçlı sergilenecek. Şöyle bir hatta kapatalım kapısını. Bakın işte Ami'lerde ve Rox'larda olduğu gibi camlar şu şekilde açılıyor. Havayı sadece buradan alabiliyorsunuz. İçeride bir klima yok. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Çok eğlenceli bir araca benziyor. Ben beğendim açıkçası. Tabii şunu da göstereyim. Şuradaki ipi çektiğinizde kapı açılıyor ve dışarı çıkıyorsunuz. Bakın şurada güzel lastikler de var. Şunları da göstereyim yakından. Otomobili yükseltmişler. Şöyle gördüğünüz gibi bir aks tasarım, amortisör tasarım koymuşlar yükseltmek için. Şurada birazcık değişiklikler var. Arkadan görünüşü de bu şekilde arkadaşlar. Thank you. Evet, yeniden merhabalar AutoBox kanalından. Sebebi ziyaretimiz elektrikli Astra ile buluştuk. Kısaca özelliklerinden bahsedeceğim. Tasarımla ilgili zaten geçen yıl satışa sunulan Astra'dan farkı yok. Bildiğiniz gibi 1937'de Kadett mirasından beri gelen, 91'de Astra ismiyle üretilmeye başlayan Türkiye açısından da çok önemli bir model. İşte J'si, K'sı, H'ı hepsini hatırlıyorsunuzdur eminim. Astra'da tıpkı geçtiğimiz yıl lansmanı yapılan Astra'da olduğu gibi elektrikli Astra'da tasarım açısından dışarıda bir fark yok. Gördüğünüz gibi Opel'in yeni tasarım çizgisi, Opel Vizor ismini verdiği işte bu sade sportif tasarım çizgisini burada da görüyoruz arkadaşlar. O yüzden tasarıma çok girmiyorum. Hemen şöyle jantlardan bahsedeyim. 18 inç jant lastik kombinasyonuyla gelecek yeni Astra ve şöyle bir yakından bakalım arkadaşlar. İşte elektrikli Astra'da 18 inç jant lastik tercih edilecek. Ve otomobilin aslında içten yanmalı versiyonundan tek farkı olan depo kapağına bir göz atalım. Çünkü orada sağ tarafta bulunan depo kapağının yerinde artık şarj çıkışlarımız bulunacak. Gördüğünüz gibi Astra'nın şarj çıkışları da bu şekilde arkadaşlar. İçten yanmalı versiyondan tek farkı bu aslında. Arkaya gelelim. Gördüğünüz gibi arkada da çok bir fark yok. Hatta hiçbir fark yok. Sadece sağ alt tarafta E harfi var. Bu da otomobilin elektrikli olduğuna dair bir ibare. Bagajı hatırlayalım isterseniz. Burada bagaj da değişmemiş. 352 litrelik bir bagaj hacmi elektrikli Astra'da da sunuluyor arkadaşlar. İçten yanmalı versiyonlarda olduğu gibi. Ve otomatik olarak açılıp kapanmıyor. Buradan el yordamıyla kapatmanız gerekiyor Astra'nın bagajını. Şimdi içeri geçelim ve birazcık teknik özelliklerinden bahsedelim. Önce bir arkayı göstereyim size. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaki yaşam alanı bu şekilde arkadaşlar. Ortada işte iki bardaklık ve telefonunuzu koyabileceğiniz bir tutacak bulunuyor. Şu tarafta da işte klima ızgaraları, havalandırma ızgaralarıyla beraber aşağıda bir Type-C çıkışı var ve minik bir eşya gözü de aşağıda bulunuyor arkadaşlar. İçinde de bir değişiklik yok aslında. Şöyle bir anahtarını da gösterdikten sonra isterseniz Astra'nın kokpitine de geçelim arkadaşlar. Bakalım burada bir değişen bir şey var mı? Ve evet, elektrikli Astra'nın içindeyiz. Burada gördüğünüz gibi herhangi bir değişiklik yok. Ben bu arada bu Opel'in yeni direksiyonlarını çok beğeniyorum. Onu daha önceki videolarda da göstermiştim. Ön tarafta da bildiğiniz gibi Klasik Astra'larda olan multimedya ve gösterge ekranı bulunuyor. Hemen şöyle kısaca hatırlatmak gerekirse şurada bir gözlük alanı vardı. İşte burada bir Type-C bir USB çıkış alanı var. Kablosuz şarj alanı bulunuyor. Burası şöyle açılıp kapanabiliyor orta tarafta. Burada da e-Toggle isimli Stellantis grubundaki bütün araçlarda görülen şanzıman bulunuyor arkadaşlar. Şuradaki buton aracılığıyla kontrol ediliyor. Sürüş modları var. Buraya geleceğim çünkü bu otomobilin sürüş moduna göre beygir gücü değişiyor, sınırlandırılıyor. İşte 3 farklı sürüş modu var. Eco, normal ve sport olmak üzere. Eco'yu seçerseniz daha düşük beygir, normali seçerseniz biraz daha yukarıda ve Sport'u seçtiğinizde de maksimum beygir veriyor arkadaşlar. Ona sürüşte geleceğim mutlaka. Şöyle bir alanı da göstereyim size. Burada bildiğiniz gibi bir orta konsol bulunuyor ve şu şekilde de geliyor. Onun dışında hemen şöyle buradaki kumandaları da göstereyim. İşte aynayı buradan ayarlıyorsunuz. İşte camları açıp kapatma tuşlarımız burada. Onun dışında da dediğim gibi Astra'nın içinde ve dışında pek bir değişiklik, hatta hiçbir değişiklik yok. Araç biraz hafifletilmiş. Tabii elektrikli batarya var. İçten yanmalı bir motora sahip değil. Hafifletilmiş ve ön tarafta kaputta neler olduğunu da şimdi birlikte göreceğiz. Ve elektrikli Astra'nın ön kaputunu da açtık. Burada gördüğünüz gibi bir elektrikli motor bulunuyor. Stellantis grubu araçlarında platform şöyle: hem işte aynı platformda hem elektrikli hem içten yanmalı, işte hem plug-in hibrit bir modeller aynı platformda üretilebiliyor. O yüzden birçok elektrikli araç, yani doğuştan elektrikli aracın kaputuna müdahale edemezken Stellantis araçlarında buna müdahale edebiliyoruz. Kaputu açıp görebiliyoruz. Burada elektrikli motor var. Bu elektrikli motor 115 kW güç, yani 156 beygir güce sahip. 270 Nm'de tork üretiyor arkadaşlar. Şöyle bir yakından bakalım. Şimdi sürüşle menzille ilgili diğer detayları da sürüşte sizlere aktarmış olacağım. Ve evet, elektrikli Astra ile sürüşe başladık Berlin sokaklarında. Şimdi size otomobilin teknik detaylarından ve nasıl satılacağından, satış sisteminden ve dikkatimi çeken birkaç özelliğinden bahsedeceğim. Otomobilde 54 kWh'lik bir batarya kapasitesi bulunuyor ve bu batarya kapasitesi 418 km menzil sağlıyor şehir içinde. Tabii ki bu WLTP dediğimiz standartlara göre normalde menziller kullanımınıza göre değişiyor ve normalde işte 418 ise 300-350 arası bir menzil alabileceğinizi ben peşinen söyleyeyim. Otomobilde elektrikli motor 115 kW gücünde, yani 156 beygir gücünde, aynı zamanda 270 Nm'de tork üretiyor arkadaşlar. Otomobilin 0-100 hızlanması ise 9.2 saniye olarak belirtilmiş durumda arkadaşlar. Otomobil hafifletilmiş elektrikli bir otomobil olduğu için 1679 kilo ağırlığında arkadaşlar otomobil ve otomobilin 3 farklı sürüş moduna göre beygiri de değişiyor. Nasıl değişiyor?
Ona da şimdi örneklerle geleceğim. Evet, örneğin ben şu an Eco'da sürüyorum. Eco moda aldığınızda otomobil 108 beygir güç üretiyor. Normale geçiyorum. Normal modda 136 beygir güç üretiyor. Sport moda aldığınızda da 156 beygir güç üretiyor. Yani buradaki gücü sınırlıyor modlara göre. Ona göre de tabii sürüş verimliliği ve menzilden kazanıyor arkadaşlar. Bununla birlikte 18 inç jantlarla geliyor. İçten yanmalıdan farklı olarak. Bununla ilgili işte çift renk seçeneği yine bulunacak. Ve işte otomobilin genel detayları da bu şekilde arkadaşlar. Onun dışında neden bahsedebilirim? Hemen şöyle bir düşünüyorum. Dediğimiz gibi işte birçok modelde olduğu gibi Opel Corsa ve Mokka'dan sonra Astra'yı da elektriklendi. Astra biliyorsunuz 1937'de dayanıyor kökleri Kadett'le birlikte ve 1991 yılında Astra ismini alıyor. Türkiye için çok önemli bir model. Çünkü yıllarca burada çok önemli satış rakamlarına imza attı. Şimdi satış dedik. Türkiye'deki satışlara da geçelim hep birlikte. 500 adet gelecek 2023 yılında Türkiye'de ve işte diğer elektrikli Opel'lerde olduğu gibi Astra'da internet üzerinden sadece satılacak. Astra için kapora 75.000 TL olarak belirlenmiş durumda. Eylül ayından itibaren de teslimatlar başlayacak. Haziran, yani siz bu videoyu izlediğinizde ön sipariş süreci çoktan açılmış olacak. İşte Eylül ayından itibaren de ilk elektrikli Astra'ları Türkiye'de görmeye başlayacağız arkadaşlar. Astra dediğimiz gibi çok önemli bir model Opel için. Türkiye'de de elektrikli Astra ile marka önemli başarılara imza atmaya çalışacak. Onun dışında ön taraftan çok bahsetmedim sizlere çünkü içten yanmalı versiyonun aynısı arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi burada bir Pure Panel isimli işte sürücüye dönük bir ön kokpit alanı bulunuyor. İşte multimedya ekranımız burada. Burada bir sürücü bilgilendirme ekranımız var. Opel'in ki benim çok sevdiğim yeni direksiyon tasarımı burada da bulunuyor arkadaşlar. Orta konsolda bildiğiniz Opel Astra arkadaşlar. Bunun dışında çok bir detaya girmeye gerek yok diye düşünüyorum. Sürüş dinamiklerinden tabii ki çok fazla test etmedik. Bu bir ön inceleme videosu. Kısaca bahsedersem tabii ki elektrikli bir otomobil olduğu için oldukça sessiz. Sport modu aldığınızda birazcık daha güçle beraber daha performanslı sürüşler sağlıyor. Direksiyonu ben beğendiğimi söylemiştim. Direksiyon kullanış açısından, ergonomi açısından çok çok iyi arkadaşlar. Onun dışında da fiyatları tabii en önemli olan buradaki mesele. Fiyatların ne kadar olacağını da marka yakında duyuracak arkadaşlar. Evet, Berlin'den elektrikli Astra'dan bugünlük bu kadardı. Opel dünyasına hızlı bir giriş yaptık arkadaşlar. Bizleri izlemeye devam edin. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve varsa elektrikli Astra ile ilgili yorumlarınızı da hemen aşağıya bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.